Çocuklar bugün yedi rakamını öğreneceğiz.
Oo.
Fakat yedi rakamını öğrenmeden önce diğer öğrendiğimiz rakamları tekrar edeceğiz. Ee, rakamların ilk birincisi neydi?
Bir. Bir.
İlk biri öğrenmiştik değil mi? Birin bugün doğum günü olsun. Peki bire bir de bir kostüm yapalım. Doğum günü olduğu için bir tane bıyıklı bir kostüm yaptım ona.
Timsah kostümü.
Tamam mı? Peki kaç katlı pasta yapacağım?
Bir. Bir.
Bir tane. Hangi şekilden yaptım pastamı?
Yuvarlak.
Daireden. Neyli pasta olsun?
Çilek. Muz. Çilek.
Çilekli olsun hadi.
Gene mi çilek?
Yine çilek. Biz çileği çok seviyoruz.
Ben muz çok seviyorum.
Peki çileği biz nereden topluyoruz? Ağaçlardan. O zaman bir tane çilek kopartalım ve yerimize geçelim.
Bir.
Bir tane koparttık. Peki üstüne hangi rakamdan mum yapacağım?
Bir. Bir.
Bir rakamından mumumu yaptım.
Bir. Aynı mı?
Evet, biliyor musunuz? Bu bir rakama tek bir rakam olduğu için, tek yalnız olduğu için bunun doğum günü hiçbir arkadaşı gelmemiş. Kendi başına doğum günü kutlamış. Ve kendi için kaç tane balon şişirmiş?
Bir.
Bir tane balon şişirmiş. Peki kendi için kaç tane tabak koymuş?
Bir. Bir.
Bir tane tabak. Kaç çatal?
Bir. Bir.
Kaç kaşık?
Bir.
Kaç bardak?
Bir.
Peki içinde ne olsun bu bardağın?
Limonata. Çilekli su. Limonata. Çilekli su.
Çilekli su olsun. Çilekli pastası var ya, bir de çilekli meyve suyu olsun. Hepsinden birer tane var değil mi? Şimdi bire kadar sayacağım ve iyi ki doğdun bir diyeceğiz ve ne yapacağız? Pastamızı üfleyeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iyi ki doğdun bir, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun bir.
Bir.
Evet, kocaman bire kadar sayıyorum ve bir kere de üflüyoruz, tamam mı?
Bir.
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 Evet, bir kere de alkışlıyoruz.
Bir.
Bir kere alkışladım, değil mi? Evet, birin doğum günü kutladık. Sonra birden sonra hangi rakam geliyordu? İki. İkimizi de çizdik. Peki ikimize nasıl bir kostüm giydirelim?
Çilek tavşan. Tavşan. Bence çilek.
İkiden tavşan mı yapalım?
Evet. Çilek kostümü.
Şöyle iki tane kulağını, gözünü Evet, tavşanlı yaptık ikiye.
Çilek kostümü Yapsaydık ya.
Evet. Peki ikinin doğum günü için kaç katlı pastaya ihtiyacı var?
İki. İki.
Bu sefer de farklı bir şekilden yapalım.
Dikdörtgen mi? Dikdörtgen mi?
Hangi şekil oldu?
Kare. Kare. Kare.
Kare gibi oldu. Aynen.
Ay ne yapayım?
Peki birinci katı hangi meyve olsun?
Bir. Bir. Meyve.
Hangi meyve?
Armut. İki. Armut.
Armut mu muz mu?
Muz. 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 Muz.
Şöyle muz çizdim. İkinci katı hangi meyve olsun?
Çilek. Çilek. Armut. Çilek. Çilek.
Çilek mi olsun?
Evet.
Bu da çilek olsun.
Armut dedim. Armut dedim.
Hangi rakamdan mum yapacağım?
Çilek. İki. İki. Armut dedim armut.
İkiden. İkiye yukarıdan başlıyorum ve çizdim.
Muz demedim.
Bu biraz yamuk oldu.
O zaman yamuk olsa da olur.
Evet. Şöyle mumun şeylerini yapalım.
Benim dediğim yerinden hiçbir şey anlamıyorsun ama.
Evet, peki muz nerede yetişiyor?
Değil mi? Aç. Aç.
O zaman iki tane muz toplayalım.
Bir, iki.
Bir, iki. Peki çilek nerede yetişiyor?
Toprak, toprakta.
Toprakta. Bir, iki.
Bir, iki.
İki tane de aldım, pastama koydum. Peki kaç tane balon olacak?
Bir, iki, iki, iki.
İki. Bunun ikinin doğum gününe arkadaşları gelmiş. Sizce hangi arkadaşı gelmiş?
Üç.
Üç mü?
Evet.
İki ve üç gel.
Yedi.
Bir ve üç gelmiş değil mi?
Yedi.
Bir. İki zaten doğum günüydü ikinin. Bir de üç gelmiş. İkiden sonra hangi rakam geliyor?
Ama zaten üç.
Peki ikiden önce bir geliyormuş değil mi?
Bir.
Bunlar beraber eğlenmişler. O zaman ikiye kadar sayalım ve ikinin doğum gününü kutlayalım.
Bir.
Bir, iki.
İki.
İyi ki doğdun iki.
İki.
İyi ki doğdun iki. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun iki.
İki. İki.
O zaman ikiye kadar sayıyoruz. Bir, iki.
Sen de kişiye kadar.
Ve iki tane de alkış yapıyoruz. Doğum gününü kutluyoruz.
Bir, iki, bir,
Bir, iki. Evet, iki de. İkiden sonra hangi rakam geliyor?
Üç.
Üç. O zaman üçe hangi me- meyveden pasta yapalım?
Üç. Çilek, muz, portakal.
Portakal olsun. Portakal nerede yetişiyor?
Ağaç.
O zaman üç tane portakal ihtiyacım var.
Bir, iki, üç.
Üç. Evet, üç tane portakalı topladım ve üç meyveden üç rakamlı bir pasta yapacağım.
İki, üç. Bir, iki, üç.
Peki dörtten, üçten sonra hangi rakam geliyor?
Dört. Dört.
Dört geliyor. Peki dördün meyvesi, e, pastası neyle olsun?
Çilek.
Başka?
Bir şey Üçünü.
Kirazlı olsun mu?
Elma. Evet.
Kir- kiraz nerede yetişir?
Ağaçta.
O zaman dört tane de kiraza ihtiyacım var.
Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş.
Dört tane değil mi? Dört.
Bir.
Onu da aldım, sepetime koydum. Dörtten sonra hangi rakam geliyor?
Bir şey diyeceğim.
Beş geliyor değil mi? Evet.
Bir şey diyeceğim.
Peki beşin pastası neyle olsun?
Portakal.
Portakallı yaptık.
Armut.
Armut olsun. Armut ne, nerede yetişiyor?
Bir de elma.
Ağaçta yetişiyor. O zaman beş tane armuta ihtiyacım var.
Elma. Hayır, armut yapacağız.
Beş tane armut toplayın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Dört, beş. Evet. Beş tane topladım. Sepetime attım. Beşten sonra hangi rakam geliyor?
Altı. Beşini bir şey yapmadım.
Altı. Peki altının pastasını neyden yapalım?
Mandalina.
Başka? Başka hangi meyveden yapabiliriz?
Elma, muz, çilek.
El, elmadan yapalım. Elma nerede yetişiyor?
Ağaç.
O zaman beş tane elma toplayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş, bir, altı, dört, iki, üç, dört, beş, altı,
Evet. Altı rakamındaydık. Arel bize çok güzel bir şey hatırlattı. Beş değil. Ondan sonra hangi rakam geliyor?
yedi.
Yedi. Evet, yedi yaparken nasıl yapıyorduk? İlk önce bir şapkasını yaptık. Sonra aşağı doğru bir vücudunu çizdik. Düz değil, biraz yamuk çocuklar.
Dört.
Sonra da yana doğru bir tane kemer yaptık.
Böyle.
Bu bizim yedi rakamımız. Yedi parmaklarımızı nasıl gösteriyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedinci parmağımız yediyi böyle gösteriyoruz değil mi? yediye bir de kostüm dikelim. Hemen kostüm yapalım.
Yılan, yılan. Pembe, her şey pembe. Pembeden başka bir şeyimiz yok. Kurt. O galiba bu.
Bir e, dinozor yapalım bunu.
Dinozor. Bence olmasın dinozor. Çok korkunç.
Şöyle dinozor yapalım.
Bu işte zaten.
Kaç kaç katlı pasta lazım?
Yedi.
Yedi tane pasta lazım. Hadi siz de benimle beraber sayın.
Bir, Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Biraz yamuk pasta oldu. Sanırım devrilmek üzere bu pasta. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi.
Peki mumuna hangi rakamı koyacağım?
Yedi.
yedi. Eyvah, galiba düşüyor pastamız. Pastacı bunu yamuk yapmış biraz.
Pasta.
Doğum günü hangi rakamlar geliyor?
Sekiz.
Hayır.
Sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve zaten yedi de burada.
Beş.
Kendisi burada değil mi? Çünkü yedinin doğum günü. Kaç tane tabak lazım?
Yedi.
Kaç tane çatal?
Yedi.
Kaç tane kurabiye?
Yedi.
Evet, şimdi kurabiye çizeyim. Siz de hep beraber sayalım bakalım kaç tane kurabiye çizeceğim.
Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane.
İki. Üç. Ama bunlar üçgen ki. Beş. Altı. Yedi.
Hangi şekil kurabiye yaptım?
Üçgen.
Evet, üçgen. O zaman yediye kadar sayalım ve doğum günü kutlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İki.
İyi ki doğdun yedi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yedi. Yediye kadar sayıyorum. Mumu üfleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Saydık iki, üç, dört, beş,
İyi ki doğdun yedi. Yedi kere alkışlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet.
Öğretmen.
Evet. Farklı mıydı? Güzel miydi? Tamam.